Sevgili gençler merhabalar.
Merhabalar arkadaşlar.
Ben Türk Dili Edebiyatı Öğretmeni Sezgin Ulu.
Ben matematik öğretmeni Serkan Kayar.
Evet sevgili arkadaşlar, ikinci bölümde A Y T Edebiyat, matematikle ilgili yine sınavla ilgili arkadaşlar sizlere bilgiler vermeye devam ediyoruz. Sevgili öğretmenim, öğrencilerimiz sınav anında yani A Y T'ye başladıkları anda neler yapması gerekiyor? Nelere dikkat etmesi gerekiyor öğretmenim?
Sevgili hocam, sevgili arkadaşlar, sınavın başladığı ilk anlarda kaygı ve stres artması normal. Yani bunu her öğrenci yaşayacaktır. Çünkü bir yıllık bir emek var burada. Bu yüzden en başarılı olduğunuz dersten başlamanızı ve bunun size iyi geleceğini kesinlikle söyleyelim. Sınav başlamadan önce soru kitapçığına genel olaraktan göz gezdirdiğinizde, genel bir bakış açısıyla değerlendirdiğinizde hangi soruların daha kolay olduğunu hissedebilirsiniz. Deneme sınavlarında kullandığınız zaman stratejilerini burada kesinlikle uygulamanızda, yeni bir şey denememenizde fayda olacaktır. Bir soruya takılıp kalmaları elbette ki zaman dilimini e, çok fazla miktarda götüreceğinden dolayı bu öğrencilerimizin aleyhinde olacaktır ki soruya takılıp kalmayacaksınız ve de eğer çözemediyseniz mutlaka geriye kalan sorulara zaman ayıracaksınız. Matematik sorularında başlangıçta verilen bilgiler arkadaşlar son derece önemlidir. Bir soru x büyüktür sıfır diye başlıyorsa şayet mutlaka sorunun çözümünde x büyüktür sıfırı görebilmeniz gerekecektir. Ee, bunun için arkadaşlar soruları çözdüğünüzde mutlaka ama mutlaka başlangıçtaki verilere dikkat ederek çözmenizde fayda olacaktır. T Y T'de zaman sıkıntısını söylemiştik. Bunun için seri çözümler yapmanızı önereceğiz. Denemelerde arkadaşlar alıştığınız tarzın dışında herhangi bir yöntem, teknik kullanmamanızı da burada tekrardan e, söyleyelim. Ancak e, A Y T'de biliyorsunuz zaman sıkıntısı olmayacağından dolayı üç saatlik bir zaman dilimi var. E, orada istediğiniz gibi soruları e, çözme gayretinde bulunabilirsiniz. Sezgin Hocam, e, edebiyat testinin içeriği hakkında bilgiler nelerdir? Bunları bizlere söyleyebilir misiniz?
Kıymetli hocam, şimdi e, edebiyat testi sosyal bilimler testinin içerisinde yer alıyor. yirmi dört sorudan ibarettir.
Evet.
iki bin on sekiz yılından beri yirmi dört tane soru geliyor ama ondan önceki yıllarda biliyorsunuz L Y S vardı. L Y S zamanında elli altı soru gelirdi.
Evet.
Fakat şu anda bizi yirmi dört soru ilgilendiriyor. Burada yine önceki videomuzda, T Y T videomuzda şunu söylemiştik. Demiştik ki anlam paragraf soruları dört ile yedi arasında A Y T'de de geliyor. Ama geriye kalan, e, soruların tamamı Edebiyat sorulardır. Bunlar da dokuz, on, on bir, on ikinci sınıfların müfredatından gelmektedir. Özellikle de bu dokuz, on, on bir, on ikinci sınıflarda görülen edebi türler, edebi dönemlerden sorular gelmektedir. Edebi sanatlar, şiir bilgisi, divan edebiyatı, halk edebiyatı, akımlar ve tanzimat edebiyatından Servet-i Fünun, Fecrati, Milli Edebiyat, Cumhuriyet dönemine kadar olan dönemlerden sorular gelmektedir. Geçen yıl özellikle iki bin yirmi yılını şöyle bir analiz etmemiz gerekirse Cumhuriyet döneminden iki tane soru geldi. Milli Edebiyat döneminden bir soru geldi. Servet-i Fünun'dan bir, Tanzimat'tan bir, edebi akımlardan bir soru, divan edebiyatından özellikle dört soru geldi geçen yıl. Ama her yıl böyle gelecek diye bir şey yok hocam.
Yok.
Yani bu değişebilir. Halk edebiyatından yine iki soru geldi geçen yıl. İslamiyet öncesi Türk edebiyatından bir soru. Şiir bilgisi çok önemlidir hocam. Mutlaka soru her yıl gelen bir konudur. Söz sanatları geçen sene üç soru geldi şiir bilgisinden. Söz sanatlarından da bir soru gelmişti. Özellikle söz sanatları, şiir bilgisi bunlar her yıl standart soru gelen konulardır A Y T Edebiyat'ta. Bunlara öğrencilerimiz yani önceden de dediğimiz gibi ufak böyle bir göz atarlarsa kendi menfaatlerine mutlaka olur.
Peki hocam, şunu da söyleyebilir miyiz acaba? Geçen yıl pandemiden dolayı biliyorsunuz bazı konularda çıkartılmalar olmuştu. Bu sene nasıl bir şey bekliyor öğrencileri? Bütün müfredatı içerisine alacak şekilde bir değişiklik olabilir mi? Ya da geçen yıl atılan konularla ilgili, seyreltilmiş olan konularla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Sevgili öğretmenim, bizde yani konularda herhangi bir değişiklik yok.
Evet.
Yani aynı şekilde bizim öğrencilerimize verdiğimiz, zaten arkadaşlarımız yine kurguda bunları yansıtacaklar. A Y T'de yıllara göre çıkan soruların sayılarını hangi konulardan ne kadar geldiğini yansıtacaklar.
Evet.
Aynı konular yine bizde devam ediyor. Yani bizde pandemiden dolayı A konusu çıkmıştır, B konusu çıkmıştır falan diye herhangi bir şey yok.
Devam ediyor.
dokuz, on, on bir, on ikinci sınıfın müfredatından arkadaşlarımız tamamen sorumludurlar.
Evet.
yirmi dört tane sorumuz bunların dört ile yedi arasındaki anlam sorusudur. Türkçe ile alakalı sorulardır. Ama geriye kalan soruların tamamı edebiyattan bizim dokuz, on, on bir, on ikinci sınıfın müfredatından gelecektir.
Edebiyat. Evet öğretmenim.
Sevgili öğretmenim, özellikle A Y T'de öğrencilerimiz matematik sorularını çözerken nelere dikkat etmesi gerekiyor? Neler yapması gerekiyor öğretmenim?
Sezgin Hocam, A Y T konuları sevgili arkadaşlar özellikle limit, türev, integral konuları seçici konulardır. Bu konulara e, öğrenci şayet daha öncesinde bol miktarda soru çözdüyse bu konuları daha rahat yapabilecektir. Ancak daha önceden bu konularla ilgili çalışma yapmayan arkadaşların bu konuları geçmesinde son derece fayda vardır. Çünkü zaman alacaktır. Bilgiye dayalı sorular olduğundan dolayı mutlaka kurallarının, kaidelerinin bilinmesi gerekiyor. A Y T'de yine yeni nesil soruların çözümleri kolay oluyor. Fakat hikayeleri arkadaşlar biraz uzun olduğundan dolayı bunları anlamaya yönelik mutlaka arkadaşlar Anlamaya yönelik çalışmalar yapmalısınız ve de bu cümlelere dikkat etmelisiniz. Okuduğunuzu kesinlikle e, denkleme dökebilmelisiniz. Sorularda istenen neyse ona yönelik çalışmalar yapmalısınız ve odaklanmalısınız mutlaka. İyi bir zamanlama ile bunu turlayaraktan mutlaka soruları görmeye çalışın. Çünkü basit sorular sonlara doğru gelmiş olabilir sevgili arkadaşlar. Ve de biz de az önce Sezgin Hocam söyledi. A Y T'de geçtiğimiz yıl pandemiden dolayı bazı konular arkadaşlar değinilmedi, attılar. Bu sene yalnız bu konularla ilgili mutlaka çalışmaların e, yapıldığını ve de soruların çıkacağını mutlaka söyleyelim. Özellikle bakın iki bin on dokuz yılında dört tane türev, dört tane integral, iki tane limit sorusu geldi. iki bin yirmi yılında bunlarla ilgili herhangi bir soru gelmedi. Yine tabloda arkadaşlar görülecektir bunlar. Konu dağılımları dokuz, on, on bir, on iki şeklinde hepsine yönelik geleceğinden dolayı bunların da sayılarını burada yine tabloda rahatlıkla görebileceksiniz. Evet sevgili hocam.
Evet sayın öğretmenim.
Hocam edebiyat testinin içeriğiyle ilgili bilgi verebilir misiniz?
Kıymetli öğretmenim, edebiyatla ilgili şimdi özellikle önceki başlığımızda da şöyle kısaca bir değindik ama onu açarsak eğer nazım şekliyle nazım türü kavramlarını öğrencilerimizin ayırt etmesi lazım. Geçen sene sorularda geldi çünkü bu.
Evet.
Nazım şekli denince biz genellikle koşma, semai, varsağı, destan veyahut da divan edebiyatında gazel, kaside, mesnevi gibi başlıklarımız vardır. Ama nazım türü deyince bunların içerisinde yararlanılanlar, mesela koşmanın alt başlıkları koçaklama, taşlama, ağıt, güzelleme gibi bunlar nazım türüdür. Konusuna göre türdür. Ee, ama diğer saydıklarımız ise nazım şeklidir. Bunları ayırt etsinler, faydalarını olur. Yazar eser eşleştirmelerine özellikle dikkat etsinler. Geçen sene sınav sorularımız vardı. Yazar eser eşleştirmeleri önemli. Sanatçılarımızın şöyle ayırt edici özelliklerinden birer ikişer tane bilseler o soruyu belki de kurtaracaklar. Yani edebiyatın en güzel tarafı budur.
Evet.
Küçücük bir bilgiyle bir soruyu kurtarıyorsun. O yüzden öğrencilerimiz böyle sanatçıların ayırt edici özelliklerini bilsinler. Özellikle divan edebiyatında işte isimleri vardır. Sultan-ı Şuara gibi Baki'nin ünvanıdır mesela. Bunun gibi kavramları bilirlerse son derece menfaatlerine olur. Onun dışında şiirin anlamı, dili, hangi döneme ait olmasıyla ilgili bize ipucu verir. O yüzden şiiri okurken mutlaka anlamaya çalışsınlar.
Evet.
Zaten Ö S Y M onlara kavramları verir altında. Şiiri daha iyi anlamaları için tamamen onları şiirle baş başa bırakmaz. O yüzden şiirin diline dikkat etsinler. Tanzimat dönemini mi yansıtıyor, divan edebiyatını mı yansıtıyor, halk edebiyatını mı yansıtıyor? Bunlara çok dikkat etsinler. Dili çok önemli. Akım sorusu yine geldiğinde de akımın özellikle bazen hangi akıma aittir bu metin veya bu şiir gibi sorularda o akımın özelliklerini metnin içinde bulmaya çalışsınlar.
Metin çok önemli bizim için. Geçen sene masalla ilgili bir soru gelmişti. Masalın bölümleri sorulmuştu. O yüzden masalın bölümleri, mesnevinin bölümleri, kasidenin bölümleri, halk hikayelerinin bölümleri hangi bölümlerden oluşmuş bu türler? Bunları yani tekrar bir gözden geçirirlerse arkadaşlarımızın menfaatine olur. Yine benim dipnot olarak belirtmek istediğim geleneksel Türk tiyatrosuna dikkat etsinler. Onu da şöyle bir hatırlasınlar, gözden geçirsinler.
Evet.
Onun dışında kıymetli hocam tip, karakter kavramlarını hatırlasınlar. Karagöz, Meddah, orta oyunu biraz önce söyledik. Geleneksel Türk tiyatrosudur bunlar. Bunlara dikkat etsinler. Sözlü ve yazılı anlatım türlerinden iki bin on altı yılında iki soru gelmişti mesela. Bakarlarsa faydalarına olur. Roman kahraman eşleştirmeleri yine bizim olmazsa olmazlarımızdan ve sorunun geldiği yerlerdendir. Bahsetmiştik T Y T videomuzda. Soruyu mutlaka okusunlar, ihmal etmesinler.
Evet.
Sonuna kadar yani bu paragraf çok uzun deyip de yani orada e, soruyu okumamazlık e, etmesinler.
Geçmesinler değil mi?
Çünkü uzun soru aslında kolay sorudur hocam. Bunu biz yıllar içerisinde tecrübe edindik, biliyoruz yani.
Evet, evet. Aynı, kesinlikle aynı şey matematik için de geçerli.
E, evet. Cevabı içindedir.
Kesinlikle.
Zorlarsak, kendimizi biraz daha sabredersek orada, çünkü o bir soru belki de bizim hayatımızı, yönünü, akışını belirleyecek.
Kesinlikle. Üniversitenin çeşidini belirleyecek, ilini belirleyecek.
Belirleyecek.
Doğru mu öğretmenim?
Yani çok kıymetli olacak kesinlikle öğretmenim.
Kesinlikle.
O yüzden küçük bir bilgi soruyu bulmamızı sağlayabilir. Ona da çok dikkat etmemiz gerekiyor. Son olarak sizin söylemek istediğiniz öğrencilerimize başarı noktasında öğretmenim bunları da ilave edelim.
Tüm öğrencilerimize başarılar diliyoruz.
Evet Serkan Hocam, ben de son olarak şunları ilave edeyim. Özellikle T Y T, A Y T bittikten sonra öğrencilerimiz sınavla ilgili, velilerimizden de bunu rica ediyorum.
Evet, evet, evet.
Sınavla ilgili çok fazla yorum yapmasınlar ve sınav öncesinde de eve misafir çağırmamaları ve telefon almamaları, başarı noktasında öğrencilerimize işte bu tip dileklerde bulunmak do- çok doğru değil.
Evet.
Biz bunları çok doğru bulmuyoruz. Anne babanın özellikle benim kızım yapar, benim oğlum yapar ifadelerinden kaçınalım. Başkalarıyla kıyas olayına çok girmeyelim. Bunlar da çok önemli. Çünkü neticede evladımız sınava giriyor. Hepimiz istiyoruz ki en iyi başarıyı, en iyi sonucu alsın istiyoruz. Anne babaya sınava giren öğrencinin en çok ihtiyacı olduğu zamanlardan biri odur. Şefkatimizi, sevgimizi göstermeye, desteğimizi göstermeye devam edelim. Ben de bütün öğrencilerimize verdiğimiz bilgilerin inşallah faydalı olacağını düşünerek hepsine sınavda başarılar diliyorum.
Teşekkür ederiz öğretmenim.